Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle Ronaldo, Messi ve Hayra'yla, yani MLD GS ile video çekiyoruz. Evet, Hayra bildiğimiz üzere. MLD GS benim YouTuber arkadaşım. Tarif ettirdim. Beni başka yardımcı yapıyorlar galiba. Neyse, evet başlayalım. Evet arkadaş, biraz sesim gelmeyebilir. Bugün hastayım. Bir iki gündür hastaydım. Boğazım ağrıyor. <coughs> Evet. Hazırımızı verdik. Ronaldo ve Messi de verdi, başlıyoruz. Arkadaşlar MLD Games miydi? YLD'ydi galiba. MLD Games YLS'ydi pardon. Düzelteyim. Link koyarım. Açıklamaya link koyarım ben. Hayır. Hayır, alırım onu, alamadım. Arkadaşlar Ronaldo ve Messi yani MLD yani açıklamaya bırakacağım. Kişinin de oraya video yüklendik. 5-10 dakika sonra da onun videosunu izleyin isterseniz. Vuramadım ya. Arkadaşlar boğazım ağrıyor, konuşamıyorum çok. Evet. Al onu. Ronaldo geliyorum, bekleyin. Ya keşke aksesuarı kullansaydım da. Boş boşuna kullanmasaydım. Keşke kullanmamışım. Evet. Şu atlayalım şu an. Uç. Şuradan kaçtım. Bir daha kaçtım. Neyse, taktiği yapıyoruz. Bakayım. Arkadaşlar 1, 2, 3. Kaç kaç. Kaçar mıyım? Kaçtım. Gol mü? Atamadık.
Onu attırma. Onu attırma hayır ha. Tamam. Tamam, bir aksesuar atsam girebilir. Şöyle atla atla kaç. Ah be, kaçamadım. Kaçsaydım çok iyi olurdu. Biraz daha canlı oynasalar bizimkiler iyi olur. Uzatmaları kaldık. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Gol. <laughs> Arkadaşlar hızlı bir galibiyet oldu. Güzel bir galibiyet. Hemen. Çıkış mı? Tekrar der misiniz siz? Tamamlar. Çıkış yapalım. Arkadaşlar evet, kupam da 10.846 kupa oldum. İnşallah burada 20.000 yapabiliriz. Yani 20.000 yaparsam yani hem efsane falan var. Bilmiyorum, daha 11.000 10 var, 11.20 var da. Yine de 2000'e bir ulaşsam. RR7 var. Hayır, hayır canım çok azaldı. Ben şuradan bir topuk yapalım. Kaç. Hadi bakayım. Şuradan atla atla. Hop zıplarlar. Aga be, Ronaldo Messi atamadı. Yani MLG diyelim arkadaşlar biz ona. MLG deseydik daha kısa olur. Uzaklaştıramadım. MLG hadi hadi. Aldım tamam. İyi de hadi. Buyur. Arkadaşlar ya Dynamike alıyor kidir. Hayır hayır, gıcık koptu. Tuttum. Bir daha vurdum. Tamam. Şimdi helalsin de bir de ölmeseydim daha iyi. Tamam. Hayır. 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 Hayır ya. Hayır arkadaşlar ya. CR7 attı. Yok ya. Böyle isim mi olur? Ronaldo zannediyor kendisi. Pas verdim. Güzel bir pas.
Arkadaşlar yanlış yerde atladım ya. Şöyle. Bir daha. Şunu ver. Hadi atladım. Ronaldo ve Messi ya da biriniz atmanız gerekiyor artık. Biter ya, bitti, tamam, kaybettik. İlk eli kaybettik maalesef. İlk el değil buradan, <laughs> pardon arkadaşlar. İkinci eli kaybettik. Ben karakterle neden bir koyla oynuyorum? Güzel karakter. Efsaneviyle oynasın. Biraz Torch'la oynamak istiyorum ama biraz Torch bana oluyor. O yüzden kiminle oynasın? Evet. Hazırımızı verdik. Bekliyoruz. Arkadaşlar ben bu aksesuarı aldım. Ve kaldırır. Çuç en yakın tabelayı kaldırır ve süper saldırısı olur. Maç başında kullanma hakkı 3. Hangisi daha iyi arkadaşlar? Anlamadım. Yine arkadaşlarımız doldu. Basmaya. Bekliyorum. Evet. Hayra da oyuncu değiştirecek. Ay oyuncu demişim, savaşçı. Değiştirmedi. Bekliyorum. Arkadaşlar hazır vermezlerse ben hazır verdirip geleyim. Bekleyin. Arkadaşlar MLGS'nin bir hatası oldu. İnterneti gitti. Son eli de biz Hayra ile beraber oynayacağız. Ne yapalım artık? Ben çocuk kalmışım değil mi? Şöyle mesela bir tane ortaya sallayalım. Ben şöyle mesela. Şuraya bir tane atacağım arkadaşlar köşeye. Arkadaşlar ben burada takılırım. Gol atabilir misin?
Hemen defansa geri dönmemiz gerekiyor. Hayır. Oh! Tuttum. Son anda tuttum. Arkadaşlar son anda tuttum, gördünüz. Arkadaşlar bayağı bir bastık, olmadı. Biraz bize gelişmemiz lazım aslında ya. Hop. Hayır hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar maçta gol olmadı. Hadi inşallah gol atarız. Oy. Aldık onu biraz canlı. Olmazsa şuraya bir tane atalım. Uy. Çok kötü saldırıyor. Evet, kaçtık. Bir tane daha kullanıp deneyeyim mi? Hayır, hayır, yanlışlıkla yaptım. Yanlışlıkla yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar aslında şaka yapacaktım onlara. Yanlışlıkla iptal ettim. Arkadaşlar son elimizi kaybettik. Evet. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve bay bay.